Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler gayet iyiyiz. Gayet mutluyuz. Keçilerimizle beraber yine arazideyiz değerli dostlar. Allah'a bir şükürler olsun. Bugünlerde havalar güzelleşti. Ee, yavaş yavaş yerler kurumaya başladı. Keçilerimiz temizlenmeye, güzelleşmeye başladılar. Yarın da Allah nasip ederse e, şu tırnağı uzun olanlar var. Onların tırnaklarını e, manikür pedikür işleri var. Onları halledeceğiz. Onun haricinde oğlakların e, tımarlanması var. Çünkü ta sırtlarına kadar hayvancağızların hep e, çamur oldu. Onları temizlememiz lazım. Allah nasip ederse onlarla uğraşacağız bakalım. E, kıymetli dostlar, bugün sizlere e, daha önceden de aslında birkaç kere anlattığımız bazı videolar var biliyorsunuz. İşte keçi sütünü nasıl satarız, nasıl değerlendiririz, perakende nasıl satarız, bu işten nasıl para kazanırız falan başlıklarıyla atmış olduğum videolar var. Onlara istinaden yine onlara benzer bir video olacak bu. Ee, şöyle ki e, yani şimdi biz burada arkadaşlar, dostlar, kardeşler, sütü şöyle yaparsanız bu paralara satarsınız, böyle yaparsanız bu paralara satarsınız falan derken arkadaşlar kendi yaptığımız işin e, biz bunu yaparız siz yapamazsınız falan diye öyle bir edepsizlik, terbiyesizlik için paylaşmıyoruz. Hani bunu böyle algılayan e, örnek veriyorum işte yüz kişi izliyorsa videomuzu, bunu böyle algılayan bir iki kişi çıkıyor. E, geneli düzgün anlıyor ama öyle tahmin ediyorum. Bir iki kişi de böyle değişik, enteresan yerlere çekiyor işi, kelimeyi. Aleykümselam dayı. Biz işin e, o tarafında değiliz. Biz sadece bu işe başlayan arkadaşlarımız hani zarar etmesin. E, belirli bir umutlar işte gözeterek, bazı şeyleri ümit ederek bu işlere giriyor insanlar. Yani şehir hayatını bırakıp köy hayatına geçmesi lazım falan ki hani keçi aldığı zaman burada sürekli başına durması lazım. Yani büyük emekler neticesinde bu işlerin başına geçiyorlar. Hani onu da e, verdikleri emeğin karşılığının hakkını alabilsinler diye biz nasıl bir yol izliyorsak, çünkü arkadaşlar hani biz bunu çok iyi bildiğimizden, çok iyi işte e, tecrübe ettiğimizden dolayı falan değil ama emin olun yani bizimki de öyle yabana atılacak bir tecrübe değil. Çünkü yaklaşık bu işe biz altı yedi yıl oldu belki yuvarlak hesap yaptığımızda. Tam hani e, seneler ben bazen karıştırıyorum. beş senesine beş seneye iki sene diyorum. yedi seneye dokuz sene diyorum falan. Hakkınızı helal edin ama beş seneden fazladır yani biz bu işlerle uğraşıyoruz arkadaşlar. Ama uğraşıyoruz derken hani şöyle değil. Ya işte e, hobi olarak yapıyoruz biz bu işi de e, öyle olur böyle olur değil. Yanlış anlamayın. Ben bu işe Koyun işiyle başladık. Koyun işiyle başladığımızda yirmi yirmi beş tane koyun alabilmek için kendimize bir çiftlik kurmamız gerektiğini, çadır yapmamız, ev yapmamız, işte e, arazimizin etrafını telle çevirmemiz, su işi, elektrik işi falan derken söyleme sahip ben e, kendi öz sermayemle şu anda yani e, belki rakamsal olarak söyleyecek olursak arkadaşlar, ya hani onu tam kestiremeyiz ama en kötü yani şu günün parasıyla sekiz on milyon paraya denk gelebilecek bir harcama yaparak kalktım da bu işlere girdim. Ee, ama bu işlerin neticesinde beklediğimiz performansı alabildik mi? Bizim niyetimiz farklı olduğu için tabii ki de on milyon yatırılmış bir yatırım karşılığını alamadık. O yüzden baya baya bir cefa çektik. Baya baya bir sıkıntı çektik. Allah'a binlere şükürler olsun. Son iki yıldan beri de Türkiye genelinde keçi sütü e, satıyoruz. Yani e, İzmir'inden tutun da işte ne bileyim e, Sakarya'sından çıkın. Ankara'sı zaten bizim kendi bulunduğumuz şehir. Buraya satıyoruz. Ya işte yakın çevrelerimize, yakın şehirlere, kargoyla e, gönderim yapabileceğimiz yerlere, işte e, Çankırı'sıdır, işte e, örnek veriyorum işte dediğim gibi Kırıkkale'sidir. Bu tip yerlere böyle Türkiye genelinde de aslında gelen e, süt olarak değil de peynir olarak falan sipariş eden müşterilerimize e, peynir de Türkiye'nin hemen hemen her yerine gönderiyoruz. Sütü göndermiyor değiliz. Onu da gönderiyoruz ama hani gelen siparişler şu anda böyle. Biz Ankara'nın Ayaş ilçesinde bu işi yaparken Rabbimize bir kapı nasip etti. Dediğim gibi Türkiye genelinde bu işleri satabilir bir hale geldik. E biz de YouTube'a videolar çektiğimiz için yani bunları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Hani e, doğru olur yanlış olur, kendinize işinize yarayacak bilgiyi alın. E, ötesini e, izlemeseniz de olur. Hani ben bunu videoyu izlemeyin diye demiyorum. Hani vatandaş oraya yazmış. Biz oraya yazmışız, örnek veriyorum işte keçi sütü litre fiyatı yüz elli T L, bir litre süt yüz elli T L'ye şöyle kar olur, böyle para kazanılır falan, videoda bunları anlatmaya çalışıyoruz. yüz elli T L'ye süt mü satılır? Ee, bu büyük hainlik. elli T L'ye satanlar nasıl kar ediyor? Sen bir yanlışlık yapıyorsun bu işte. Videoyu izlememiş bile. Çünkü biz başından sonuna kadar anlatıyoruz. Paketlemesinden tutup da e, tutun da işte üretimin son noktasına kadar ne olur, son tüketiciye nasıl ulaştırıyoruz, servis nasıl veriyoruz, kargolamayı nasıl yapıyoruz, paketlemeyi nasıl yapıyoruz. Bu sütü insanların kapısına kadar götürüyoruz. Yani bunların illaki bir hizmet bedeli olacak. Bunların hiçbirisini bilmeden sanıyor ki biz yüz elli liranın yüz elli lirasında kar ediyoruz. Yani e, oraya takılan çok insan var ama bu işin en azından hani ticari boyutunu biz nasıl geliştirdik? E, bu işle alakalı pazarlamayı nasıl yaptık? Bunları anlatmaya çalışıyorum. Hani e, bundan dolayı da bizi yanlış anlayanlar var. Hani e, inşallah yani şu anki konuştuklarımı da <laughs> yine yanlışa çekmezler. Fakat dediğim gibi hani biz bu işi bizden başka kimse yapamaz diye değil. Emin olun bizden başka bütün herkes, bu işe başlayan herkes bu işten güzel para kazansın diye biz elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz.
Yani çünkü e, ama falan diyerekten böyle sürekli e, bir detay daha vermeye çalışıyorum ama arkadaşlar hakkınızı helal edin. Gerçekten benim kendi bulunduğum bu çevrede de benim satmış olduğum e, süt fiyatının çok altına süt veren, peynir fiyatının çok altına peynir veren insanlar vardı. E, vardı diyorum çünkü örnek veriyorum yani bunların yüzde sekseni, yüzde doksanı arkadaşlar. yüzde sekseni, yüzde doksanı bu işi bırakmak zorunda kaldı. Ee, yani sebebine de gelince değerli dostlar yanlış anlamayın. Yani ben çok aman aman hesabı kitabı bilen bir insan değilim. Fakat biz babamla otururuz. Ee, her on günde, her on beş günde, her en azından ayda bir sefer ya biz bugün ne kazandık, ne kadar ürettik, bunu üretebilmek için ne harcadık, arabamız ne yaktı, ee, arabamızın masrafı ne çıktı, bu sütü müşteriye götürebilmek için bir ayda kaç kilometre yol yapmışız, bu gibi hesapları çıkartırız. Fiyatın güncel kalıp kalmadığına, yani bizi kurtarıp kurtarmadığına ya da çok mu kar ediyoruz? Yani çünkü biz yeri geldi fiyatları geriye çektiğimiz günler de oldu arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Örnek veriyorum yani hani bir dönemler bu mazota inanılmaz derecede zamlar geliyordu arka arkaya. Yani iki güne bir üç kere zam geliyordu falan. Ee, o durumların yaşandığında sürekli tabii ki de biz de mazota göre güncelliyorduk yani fiyatlar, işte on lira, beş lira, yirmi lira neyse ona göre üstüne koymak durumunda kalıyorduk. E sonradan tekrar böyle bir halktan tepki gelince mazot biraz bir geriledi falan. O sıra geri fiyatı da indirmek durumunda kaldık. E çünkü bizim işimiz hep mazotla. <laughs> Ya mazotla derken sütü mazottan mı üretiyorsun kardeş diye şimdi yorum yazanlar olur belki. O açıdan söylemiyorum. Yani biz hizmet verdiğimiz için insanlara buradan alıyoruz ürününü. Örnek veriyorum Ankara'nın öbür ucuna, e, Kayaş'a, Mamak Kayaş tarafına e, ürün götürmeye çalışıyoruz. Yani nereden baksanız seksen doksan kilometre, yuvarlak hesap yüz kilometre diyebiliriz. yüz kilometre öteye giderken yanlış anlamayın yani mazota gelen üç liralık zam, elli kuruşluk zam bizi etkiliyor arkadaşlar. İster istemez etkiliyor. Onunla beraber sadece arabamızın yaktığı yakıt değil ki. Neticede biz bu sütleri paketlemek için kullandığımız e, paket malzemeleri, e, bunların her birisi nakliyeyle gelip gidiyor diyerekten e, onlar da illaki üstüne bir kar koyuyor. Yani sütün mazota beş lira zam geliyorsa örnek veriyorum. Yani bize onun yansıması maliyet olarak en kötü sekiz on liralara e, tekabül ediyor. Yani bize yansır tarafı. E çünkü bizim almış olduğumuz ürünlerin geneli de insanlara hep kargo yoluyla bilmem ne yoluyla geldiği için e, işte paketleme malzemesi olsun ya da ne bileyim işte e, kargo şirketleriyle kargo göndereceğimiz sıra e, kargo şirketlerinin fiyatları olsun. Bunların her birisi sürekli güncelleniyor. Güncellendiği için biz de illaki fiyat güncellemesi yapıyoruz. Bunu yapmayıp da e, gelişi güzel, yani gelişi güzel de demeyeyim aslında niyet belli ama e, Yani bunu da net bir şekilde kesin elimizde somut delil olmadığı için bunu da söylemek belki günaha girer, hakka girer. Onu da bir şey diyemiyoruz ama e, müşterilerimizden gelen <laughs> geri dönüşler neticesinde buna da e, bu, bu fikre sahip olduk. Vatandaş diyor ki ya abi diyor biz diyor senden süt alacağız da evet buyurun. E, senin diyor bulunduğun ilçede biz geçen sene senin sattığın fiyatın yarısına süt alıyorduk. Nasıl yani? Biz geçen sene yüz liraya satıyorduk. E, e, siz elli liraya süt bulabiliyor muydunuz? Evet abi buluyorduk. Peki haklısınız, doğrudur. Peki şu anda neden bize geldiniz süt almak için? O arkadaşlar ulaşamıyoruz diyor. Biliyorum ben hani ilçe tarım arkadaşlar bir tane burada. <laughs> İlçe tarımdaki veteriner arkadaşlarla sohbetlerimiz, istişarelerimiz oluyor. Yani onlarla e, muhabbetlerimiz neticesinde yani hayvanlarla alakalı illaki sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ya kardeş bu senin yapmış olduğun işi başkaları da yapıyor diye haberi geliyor. Ee, başka yerlerden haberler geliyor. Müşterilerden dediğim gibi haberler geliyor. E, soruyorsun, e, onlar o işi bırakmak zorunda kaldı. Ya niye? E, ya hiç sorma, sütü işte istedikleri paraya satamamışlar. Yemci olan borçlarını ödemek için de keçileri mecbur satılığa çıkarttılar. Hayvanlara da zaten kışın düzgünce bakamadılar. E, e, zaten işte bir aydır falan da onların hayvanların ciğer hastalığı var. Onunla uğraşıyoruz. Hayvanlara işte bazı ilaçlar yapmamız gerekti. Onlarla uğraşıyoruz falan diye böyle e, sürekli hani haberleri geliyor ister istemez. E, bunu da işte duyunca müşteriye de diyorsun ki abi onlardan niye almıyorsun? E onlara ulaşamıyoruz diyor. Abi işte hesap yapmadıkları için batırdılar, bitirdiler işi diyoruz. Yani bunları anlatıyoruz, anlatıyoruz ama arkadaşlar bunları anlatma sebebimiz dediğim gibi hani videolarımız çok şükür izleniyor. Tabii ki de etkisi oluyor, faydası oluyor ama e, ben bu videoları izlediğim zaman bana öyle sizin düşündüğünüz gibi aman aman afaki çok yüksek şekilde bir karları, bir faydaları olmuyor. Bana olan tek kârı arkadaşlar bu işin. Ee, mesela beni yurt dışından, mesela beni şehir dışından arayıp da teşekkür eden arkadaşlarımız oluyor. Ee, telefonumu isteyip işte samimiyet kurduğumuz arkadaşlarımız var. Saatlerce dua ediyor. Bizim karımız bu arkadaşlar. Ama asıl bizim kar etmeye niyetlendiğimiz şey ise şudur. Yani bundan e, beni tanıdıkça illaki çözeceğiniz, göreceğiniz, Allah nasip ederse ilerleyen günlerde daha güzel imkanlar doğduğu zaman bunu daha iyi anlayacağınız. Kusura bakmayın mikrofon yok. Ses biraz rüzgardan dolayı hışırtılı geliyor olabilir. Hakkınızı helal edin. Bu sektörün arkadaşlar ayakta kalabilmesi için ben e, elimden gelen çabayı e, Keleş Çiftliği, Şükrü Keleş olarak verdiğime inanıyorum. Ve yani bu çabayı gerçekten sergilediğime inanıyorum. Çünkü e, yani bu sektör bizim düşündüğümüz gibi e, yani öyle aldık on keçi, yirmi keçi ya da ne bileyim sattık sütümüzü olay değil arkadaşlar. Bu olay benim kendim nacizane görüşüm, fikrim.
İlerleyen zamanlarda, çünkü önümüzde somut örnekleri çok fazla. Ne gibi kardeşim somut örnekleri çok fazla Şükrü diyeceksiniz. Eşek sütü olayında arkadaşlar, bunu sürekli ben bunun örneğini veriyorum ki en somut delil elimizde şu anda bu. Ee, bundan yıllar önce, belki yirmi yıl önce köylerde eşek sütü bulması çok zor bir şey değildi. Yani üç tane kapıyı gezseniz en azından şifa olabilecek kadar iki yüz üç yüz gram, yarım kiloya yakın süt bulabiliyordunuz. Ama şimdi şu anda eşeğe kimse bakmıyor. Eşek sütü yapan kimse de yok. Sadece bir iki tane firma belki bunu yapıyor. Yani ben öyle haberler alıyorum, öyle duyumlar alıyorum ki euro bazında eşek sütünün litresini satan insanlar var. Euro bazında bunun peynirini satan insanlar var. Euro bazında derken bir iki euroya falan değil arkadaşlar. Gerçekten yani üst düzey rakamlar. Yani öyle yanlış anlamayın, ben kendi adıma söylüyorum. Yani benim öyle gidip alabileceğim rakamlar değil. Ee, bu iş arkadaşlar güzel bir örnek bize. Çünkü yarın bir gün keçi işini de yapan insanlar kalmadığı zaman, bizleri bu işlerden yıldırdıkları zaman, bizler bu işlerden gerekli karı elde edemeyip de şu an sadece anlık cebimizin karını düşündüğümüz için yarın bir gün ayağımız bataklığa battığı zaman eyvah diyeceğiz ama o bataklıktan çıkamayacağız maalesef ki. O durumda da büyük zorluklar yaşayacağız. O durumda da büyük problemler yaşayacağız. Allah hani kimseye öyle dert sıkıntı vermesin ama değerli dostlar, ee, bunların öngörüsünde bulunmak çok zor değil. Biraz olaya objektif baktığımızda, yani şöyle düşünün. Elimizde bir resim var. Buna buradan baktığımızda bunu görürüz. Ama buradan baktığımızda aa, bu resmin çerçevesi böyleymiş. Ee, bunun etrafında bunlar varmış. Bu çerçeve aslında şöyle bir e, duvarda tutturulmuş diyebiliyoruz ya. Aynı onun gibi şu anki yaşadığımız olaya biraz kafamızı böyle geriye çekip de objektif baktığımızda bunun öngörüsünde bulunmak çok zor değil. Ee, bugün üç aşağı beş yukarı yani videoyu böyle böyle tamamladık sayılır değerli dostlar. Bugün hani sizlere bunlardan biraz bahsetmek istedim. Yani e, hep beraber bu işlere sevdalı insanlar olarak bu işin değerini kıymetini biliyor, anlıyor olmamız lazım arkadaşlar. Yoksa e, ilerleyen günlerde biz bu işin çok sıkıntısını çekeceğiz. Herkes para kazanmak ister. Herkes e, güzel bir yapmış olduğu işten gelir elde etmek ister ama maalesef ki bazı işler e, uzun vadede kazandırır. Bazı işler uzun vadede güzel temeller üzerine kazandırır. E, görüntü itibariyle hani de, derler ya, dağların olduğu kadar biraz daha altında da yeri vardır. Aynı yükselti kadar aşağıda da yeri vardır diye. Bazı işler böyle büyür. Hem alta büyür hem üste büyür. Yani çok güzel böyle büyüdüğünü göremezsiniz ama çok sağlam olur o işler. O işlerden birisi de bu hayvancılık işi. Hayvancılık sektörü. Yani şöyle düşünüyorum arkadaşlar ben, Allah hani kimseye öyle bir sıkıntı vermesin. Hiçbir e, insana Rabbim öyle bir sıkıntı vermesin ama geçtiğimiz günlerde bunu yaşadık. Hepimiz gördük, biliyoruz. Korona dediler, hiçbirimiz evden çıkamadık. Yani bakkaldan ekmek almaya gidip ceza yiyen insanlarımız oldu. Ama hayvancılık sektöründe uğraşıyorsun.
Senin e, dünyayla irtibatın kopsa bile abi bunu gerçekten bunu böyle bir düşünün yani. Hani demek istediğim olayı anlamaya çalışarak bir düşünün. Dünyayla irtibatın kopsa bile ya keçin var. İki tane keçinin olduğunu düşün. Sütün var. Peynirin var. Yoğurdun var. Ne bileyim e, sütle alakalı elinden gelen bütün ürünleri yapabilirsin. Dondurma yapabilirsin. Ya hayvanın var. E, kesip etini yiyebilirsin. Ya abi e, zaten hani hayvancılıkla uğraştığın alan, örnek veriyorum yani iki yüz metrekare bir alanın olmuş olsa oraya buğday eksen inan evinin ihtiyacı unu çıkartabilirsin. Ekmeğini yapabilirsin. Ya dünyayla iletişimimiz kopsa bile arkadaşlar bu iş, biraz önce dedim ya temel kuvvetli işler diye. Bu iş abi yani e, her türlü bir insanın en son yani artık öldük bittik ya tamam e, bizim bundan başkasına ihtiyacımız yok denilen bütün zorunlu ihtiyaçlarımızın hepsini karşılayabilecek bir sektör. Yani benim derdim şşş, ha bak dön hadi kızım artık yeter. Daha nereye gidiyorsun? Seni görüyor öbürleri de geliyor ya. Yürü. Şşş. Kime diyorum ben? Yürü deli kız. Yani böyle bir sektör olduğu için arkadaşlar buna hep beraber güzel sahip çıkmak gerekiyor diye düşünüyorum. Sözü de inşallah fazla uzatmamışızdır. Hakkınızı helal edin. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Ee, biraz da keçileri dere tepe gezdireceğim. Elimde telefon varken biraz zor oluyor <laughs> görüyorsunuz. Sürekli hep aynı yerde yaymak istemiyorum. Çünkü komşularımız da yani bizim sürümüz az olduğu için istediğimiz her yere girip çıkabiliyoruz ama bizden daha fazla işte e, gerçi küçük başla uğraşan çok kimse kalmadı. Bir iki kişi anca varız. Ama büyük başıyla gelen komşularımız var. Onlar bizim girdiğimiz dere tepe yerlere girip çıkamazlar. Biz burada bütün hepsini bitirip de onların da yazık rızkına mani olmayalım. Başka yerlere de gidelim gezelim inşallah arkadaşlar. E, bugünkü videomuz da böyle. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Ama e, lütfen saygı çerçevesinde ya tabii ki de eleştiri de yapacağız. Birbirimizi eleştireceğiz de arkadaşlar. Yani e, biz ondan dertli değiliz. Yanlış anlamayın. Yanlış da bir şey anlatmak istemiyorum. Ama lütfen yani en azından videoyu başından sonuna kadar izleyin. Abone olmayacaksan abi yine olma. Ama e, hani diyorlar ya, ya karşıdan birisi konuşuyor da ne konuşuyor ya bu diyor. Hani lafın önünü bilmiyor, ardını bilmiyor, sonunu bilmiyor. Ne konuşulmuş onların hiçbirini bilmiyor. Lafın ortasından girmiş, bodoslama bir şey. Aynı onun gibi bizim videolara da böyle ortadan girip de yorum yapanlar var. Ya bir şey desen kalp kırılacak. E demesen canın sıkılacak. Mecburiyetten susuyoruz. Ama lütfen rica ediyorum. Kanala abone olmayacaksın bile olma. Ama e, videoyu sonuna kadar izle de o en azından ona göre bir yorum yap.
En azından ona göre bir fikrini beyan et. Yani bu adam ne diyor? Yani bu konuştukları şeylerde zararlı, eksik olan ne var? Fazla olan ne var? En azından bunları güzel e, bilerek karşımızda e, yorumunu yapmış olursun. İki taraf da memnun olur, mutlu olur. Hakkınızı helal edin. Lafı yine fazla uzattık da uzattık. Önümüzdeki günlerde daha detaylı, daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle değerli dostlar. İnşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz inşallah.